Sana yöneleceğim yeniden ey Yaradanım. Senin benden istediğin şekilde ey ilahım. Eğer beni kabul edersen şunu isterim senden. Sonsuz cennetler ve sendendir daha fazlası. Sana isyan ettim Rabbim. Sense bana mühlet verdin. İnadıma rağmen günahlarımı örttün. Çünkü sen gafur ve vedutsun. Tüm insanlara ve kullarına merhametli olansın. Ağlayarak sana geldim ey Yaradanım. Izdırap gözyaşları, ızdırap gözyaşları her an artarak bir ayette umut kesmeyin diyordun. Beni affedersen, beni affedersen işte o gün bayram günüdür. Ey Rabbim, geçmiş günahlarımı terk edeceğim. Rıza ve naim cennetlerine doğru yöneleceğim. Seni seviyorum, seni seviyorum ve ümidim budur ki Rabbim, beni, tövbemi kabul et ey kerim cömert olan Rabbim.